Merhaba arkadaşlar, 28 haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Güney Amerika Kupası'nda Uruguay ile Bolivya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Uruguay oynadığı en son karşılaşmada Meksika'yı 4-0 yenmiş, Costa Rica ile golsüz berabere kalıp Fildişi sahillerine 2-1 mağlup olmuştu. Country ile 1-1 berabere kalıp Bolivya'yı 3-0 mağlup etmişti. Bolivya'nın form durumuna baktığımızda Kolombiya'ya 3-0, Ekvator'a 3-1, Meksika'ya 1-0'lık skorlarla yenilmişti. Andorra'ya 1-0 yenip Cezayir'e 3-2 mağlup olmuştu. Uruguay ile Bolivya arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1, oran 1.21. Riskli tahminim ikinci yarı 1-2 çift şans, oran 1.28. Norveç Eliteserien'de Odd'la Kristiansund karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Odd oynadığı en son karşılaşmada Molde'ye 2-0 mağlup olmuş. Strømsgodset'le 1-1 berabere kalıp Lillestrøm'u 2-1 yenmişti. KFUM Oslo ile golsüz berabere kalıp Molde'ye 4-0 kendi evinde mağlup olmuştu. Kristiansund'un form durumuna baktığımızda Brann'a 5-0 mağlup olmuş. Sarpsborg'u 3-1 yenmişti. Deplasmanda Brann'a 2-1 ve Rosenborg'a 2-1'lik skorlarla mağlup olmuş. Kendi evinde Brann'la Kristiansund karşılaşması ise 2-2 sonuçlanmıştı. Odd'la Kristiansund arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1-2 çifte şans, oran 1.25. Riskli tahminim ilk yarı 0.5 üst, oran 1.29. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.